AKP ve MHP'nin hazırladığı yeni yasa taslağının iptalinin şart olduğunu sizlere söylemek için geldim. Yalan ve yanıltıcı haberin önlenmesinin hedeflendiği bu çalışmayla aslında halkın, yani sizin sesiniz kesilecek. Basın yasası deniyor ancak hepinizin sesi bu yasanın içinde boğulacak. Herkesin, halkın gerçeğe ulaşması engellenecek bu yasayla. En büyük endişemiz ve korkumuz masummuş gibi sunulan yasa tasarısı ile iktidara karşı eleştirel haber yayınında yasaklamalar, gözaltılar, tutuklamalarla karşı karşıya kalacağız. Sadece gazeteciler değil, biz alışığız Silivri'de yatmaya. Ama sizlerin de üstünde bu kılıç sallanacak. Biliyoruz ki muhalefetin karşı önergeleri, yani sizlerin önergeleri komisyonlarda kabul edilmedi. Komisyonlarda olayı izleyen, gelişmeleri izleyen basın örgütlerinin ikazlarına da hiç yer verilmedi. Eğer bu şekliyle sansür yasası meclisten çıkarılırsa, dün akşam öğrendik, Cumhurbaşkanı'nın maaşının 141 bin liraya yükseltileceğini acaba yazabilecek miyiz? Yaşadığı gibi doğa katliamını, kadın ölümlerini, bunların artışını acaba gazeteciler yazdığı zaman 3 yıla kadar yine tutsak olacaklar mı? Bilmiyoruz. Baskının, korkutmanın daha da büyüyeceğini beklemek bugünkü Türkiye'de bu koşullarda kehanet değil. Zaten 10 yıllardır basın dayanılmaz bir baskı altında. Çok sayıda gazeteci tutuklandı. Çok sayıda gazeteci, binlerce gazeteci, 12 bin gazeteci işsiz kaldı. Çok sayıda evin direği yıkıldı. Can verdi hepsi bu uğurda. Bundan sonra bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Hapis alıştık. Ama deniliyor ki o tepelerden bu yasa ile çok önemli. Demokrasinin, basın özgürlüğünün, kişilik haklarının temelleri güçlendirilecekmiş.
Biz de diyoruz ki bu yasa ile halkın haber alma hakkı gasp edilecek. Sizin gerçeğe ulaşma hakkınız, anayasal hakkınız gasp edilecek. Seçim öncesi, çok önemli bu. Seçim öncesi gerçeğe ulaşamayacaksınız. Özensiz hazırlanmış yasadan bir an önce vazgeçilmelidir. Kamuoyunda yetkin basın kurumlarından, hukukçulardan oluşan kurumlarda bu konunun tartışılması gerekmektedir. Oysa kafa karıştıran, yoruma açık, iyi niyet içermeyen, bugüne kadar çok örneği var, baskıcı, korkutucu, özgürlükleri kısıtlayan, haberi yasaklatan çabalardan vazgeçilmesini istiyoruz. Ve diyoruz ki gazetecilerden korkmayın. Gazetecileri 3 yıla kadar hapisle sınamayın yeniden. Zaten medyanın %95'i elinizde. O %5'ten korkmayın. Kontrole almayın bu %5'i. Bu yasaymış gibi çabalarla. Bırakın basın anayasal güvencesi altında kalsın. Gelin yanlıştan dönelim. Yapılacaksa seçimden sonra hep beraber oturup öncelikle basın kurumlarının desteği alınarak bu yeni yasa hazırlansın, düzenleme yapılsın ve eğitici kanallarla halkı internet dünyasında eğitelim. Dünyada bu böyle yapılmakta. Ben Dünya Basın Konseylerinin kurucu üyeliğinin de bir parçasıyım. Dünyada çalışma böyle yapılmakta. Yasama, yürütme, yargıdan sonraki dördüncü gücün üzerindeki, yani basının üzerindeki eller çekilsin.